Börekçi Hamdi Karaman. Evet, hediyesi 2541 nolu bilet. Yaşar Nayır, Trakya Bölge Servis Sorumlusu. Terazi. Bak bayanlar, özellikle kilo sorunu yaşayanlar. Elinize bir adet baskül. 3. Osman Karaman hediyesi 143. 3392. Hayat Erkek Kuaförü. Hasan, bu dördüncü hediye. Hayat Erkek Kuaförü'nün hediyesi 2009 hediyesi 1574. 1574.
Abi şu kaç?
Börekçi Mecit Karaman tencere tava. Evet. 1510. Tencere tava 2510. Hayat Erkek Kuaförü Hasan Kölemenoğlu bir hediye daha. 3216 nolu bilet. 3216. Hasan. Hasan. 203. 203 nolu bilet. Evet arkadaşlar, biraz daha acele lütfen. 3349 burada, alalım onu. Verin 3349 nolu hediyeyi. Git ödene al, bunu göster. Bu olması Nazmi Yamanoğlu abinin abisi oluyor. Temin bu hediyeyi bana verdi geldiğimde buraya. Yenge sordu ne diye, kahve takımı dedim. Yenge de kızdı. Eve bile almıyorsun bu 59. 2859 nolu bilet. Bir küp dolusu altın. Yani öyle küp gibi durduğu için dedim ya. 2133. Devam edin çekmeye. Evet, devam et, devam et, karıştırarak. Çalkala İdris, çalkala. 377. 377 nolu bilet. Özsarı Kundura'ya devam. İdris çekmeye devam. Çalkala gülüm, çalkala. Hadi. 305. 305. İdris iyi karıştır. Efak mı? 3384. Olacak Köy Muhtarı'nın hediyesi 714. 714. 1386.
Evet, ütüyü de verelim, numaramız 3527. Ütü 3527. Evet, Ahmet Özen abinin hediyesi. Kase takımı. Sinan abinin hediyeleri devam. Numaramız ne? 7. 2851. 2851 o kiminmiş hediyesi? Abi Başağaç Köyü'nün hediyesidir ya. Yazmışlar ya, sanki kağıdın üzerindeki yazı gibi duruyor. Ne setiymiş abi bu be? Oo, vaza ve bardak, sürahi ve bardak seti 3533. Boy aynası mı Hasan? Boy aynası mı? Ne bu böyle be? Resim mi? Duvar resmi.
Bir dakika. Bir dakika bekle.
Yıldırım abi. Her piknikte ve her köyün pikniğinde herkese yardım eden bir şahsiyet. Allah razı olsun abi. Çekiyorum abi. Çektim abi. Çekmemişim. Dur. 2768. İki tane arada fark. 1777. 1777 nolu bilet. Evet, Kardeşler Köfte, Pazar Köftecisi Çayağzı'ndan Turgay ve Tuncay Okal kardeşlerin hediyesi mikrodalga fırın. Evet, bileti çekiyorum. Bir türlü gelmedi, çok karıştırdık. Yan tarafa teyzeciğim. 532 nolu bilet. Mikrodalga fırın 532. Evet abi, buyurun 532. Evet, gelinlik kızlara çeyiz sandığı. Gelinlik kızlara çeyiz sandığı.
Kaç o?
Hazır mısınız? Geliyor, gelecek. Yolda.
Sen bunu nasıl götüreceksin?
2828. 2828 nolu bilete çeyiz sandığı.
Al birini götürün çocuklar şunu birini. Yardım edin hadi bakalım.
Kayıt hizmeti sunulmaktadır. 3687. Ne var sırada? Arkadaşlar şurayı bir açın be. Abi neresi? He, pardon. Damla Müzik Orkestrası'ndan Osman Demirel. Süper Lig maçlarında kombine bileti bedava. Bir alkış verin buna.
Abi çektik mi? 263. Sanki ben aldım gibi hatırlıyor. Olucak köyüne gidiş için veya köyden geri dönüş için tek yön olmak kaydıyla 9. ayın 15'ine kadar geçerli olmak kaydıyla, bak bunu da söylüyorum, üzerinde yazmış zaten. 9. ayın 15'ine kadar kime çıkarsa buyur abi 2161 nolu bilet.
350.
Ver ver 350.
Değiştiriyorsun hediyeleri bak. Hediyeleri değiştiriyorsun bak.
Abi açsana hediyeyi.
Ne oldu sana?
Aç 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 göreceğim.
Aç aç.
Evet abi devam ediyoruz.
Aç aç. Aç lan. Açsana. Açsana lan.
Açsana lan. Hayır dur bir dakika bakayım.
Dur biz açalım. Biz açalım. Aç lan aç.
Aç.
Ramazan'ın ağzı.
Aç aç bitmiyor bak. Bak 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 ne, acaba ne gelecek?
Taksici Murat Bili Bey. O hediyeyi
Köye iade ediyorum. Açık artırmada sattı, köye iade ediyor.
Mühendis kim koymuş onu oraya? Bey abiler. Evet arkadaşlar bir dakika. Önümüz sene bizim köy pikniğine kadar işte bir yıl boyunca geçerli olmak üzere bir seferlik 7/24 geçerlidir. Gece de arayabilir. Hastane için imzalayın, koyun, cüzdanı bir kenarında dursun. Acil olup aradığınızda ücretsiz götürecek bu kartı göstererek. Evet, açık arttırmaya çıkaracağım bu yeri, mühendise satacağız. Evet, şu biletleri çek abi. 90, 100, 150. Evet, 150. 200. 200 kimden geldi? Evet, 200 gelen. Recep abi 200. 200. Çeyiz sandığı haydi. Mühendis gelin, kızım var, kızın çeyiz sandığını al. Elektrikçi Murat, sende de kız var. Çeyiz sandığı. Abi lazım demedim, kıza sorsan lazım olacak. Evet, 200 lira. Var mı başka arttıran? Evet Coşkun 200.